Murat yapmamıştır.
Öyle bir şey yapmaz dediğin abim beni sırtımdan vurdu. Üstelik suçu senin üstlenmene göz yumdu. Senin abin bir katil. Belki de sen de biliyordun. Ailecek saklıyorsunuz.
Sen sadece kendini değil hepimizi yaktın.
Kazaydı anne.
Sen vermediysen nasıl geçti o adamın eline görüntüler?
Senin adiliğin karşısında benim adaletim.
Allah insana evladın da hayırlısını versin. Evlerden ırak.
Asla yalnız kalmama izin vermeyeceksin değil mi?
Kendine bir şey yaparsın falan uğraşamam.
Kızım ne oldu sana böyle birden? E niye bizi aramadın?
O, o yanımdaydı.
Nasıl da masum görünüyorsun.
Senden nefret ediyorum.
Ne saklıyorsun? Telefonu ver.
Bırak.
Sen de ailen gibi iki yüzlüsün.
Niyetin ne Ateş? Neye karar verdin?
Ne yapılacağına o karar verecek.
Kardeşine mi inanacaksın yoksa o Ateş denen adama mı?